Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Testokul'un kazanım testi on sekizincisiyle kaldığımız yerden soru çözümüne devam edelim arkadaşlar. Bu sefer EBOB EKOK problemlerinden ilk başta EKOK problemleriyle ilgili soruları çözeceğiz. Zaten burada bakın EKOK yazdığı için soruların tamamında büyük ölçüde tahmin ettiğiniz üzere EKOK yaparak soruları çözmeye çalışacağız. Bir sorulara başlayalım arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Evet. Birinci soru. X, A, B ve C doğal sayılardır. X sayısı yetmiş iki A, yetmiş ikinin A katı, kırkın B katı, on altının da C katı olduğuna göre X sayısının en küçük değeri alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada bakın yetmiş ikinin katı diyorum, kırkın katı ve on altının katı. Zaten EKOK neydi arkadaşlar? En küçük ortak kat demektir. Buradaki anahtar kelimemiz kat arkadaşlar ve küçük. Zaten en orta her zaman e, E B O B'ta da var. En büyük ortak bölen. Burada ortak yazıyor. Şimdi o zaman bizim burada ne yapmamız lazım? yetmiş iki, kırk ve on altıyı ekoklamamız lazım. Hemen şöyle bir aralarına boşluk bırakarak yazıyorum. Şöyle ikiye bölmeye başlayalım. ikiye bölersek otuz altı yapar. kırkın yarısı yirmi, on altının yarısı da sekiz oldu. Hepsine bölündü. Bir daha ikiye bölelim. on sekiz, on ve dört hepsine bölündü. Bir daha ikiye bölüyorum. dokuz, beş, iki. Son olarak bir daha ikiye böl-, bu arada hepsine bölündü. Son olarak bir daha ikiye bölersem burası bir tek bölündü. Bunlar bölünmediği için aynen aşağıya geçiririz. Şimdi üçe geçelim. üçe böldüm üç bölünmedi. üçe böldüm bir. Zaten bakın burası bir olduğu için bitmişti. üçe böldük üçü bir. beşi aynen yazdım. beşi de beşe böldüm bir. Şimdi bunları bir düzeltelim. Asal çarpanlarına ayrılmış bir şekilde yazmamız lazım. X sayısı x eşittir. Sayalım. iki, bir, ikileri sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu da iki idi. O zaman iki üzeri dört çarpı üçten iki tane var. üç üzeri iki çarpı beşten de bir tane olduğu için beş üzeri bir şeklinde. Hatta bu gizli birdir, yazılmaz arkadaşlar. Şimdi bu, bir de bunları şıklarda bulmak var. iki üzeri dört çarpı üçün karesi doğru. beş üzeri bir gizli bir vardır. O yüzden doğru cevabım Adana olmalıdır. Diğerleri sağlamıyor arkadaşlar. İkinci soru. Bir A doğal sayısı on iki, on beş ve on sekize bölündüğünde her seferinde yedi kal-, kalan yedi olmaktadır. A da binden küçük olduğuna göre A sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu A sayısını bakın şöyle A'yı on ikiye bölmüşler. Kalan yedi. Aynı şekilde A sayısını bu sefer on beşe bölmüşler. on beşe böldüklerinde kalan yine yedi. Ve en son A sayısını bu sefer on sekize bölmüşler.
Kalan yine yedi. Hatırlarsanız bölme ve bölünebilmede buraya A diyelim, buraya B diyelim. Buraları çünkü soru bana vermemiş. Buraya da C diyelim. O zaman bu A sayısını yazarken on iki ile A'yı çarpıp yediyi eklemiyor muyduk? Evet, yani bölen bölüm çarpılır, kalan da eklenir. Demek ki A sayısı on iki çarpı A artı yedi şeklinde yazılabilir. Aynı şekilde buradaki A sayısı da on beş çarpı B artı yedi eşittir. Hemen yanına yazıyorum bunu da. Bir de buradan on sekiz çarpı C artı yedi de diyebilirim. A sayısı bunların üçüne eşittir arkadaşlar. Şimdi bakın burada şöyle bir şeyler yapabiliriz. Buradaki on iki A artı yedi artı yedi artı yedi. Bu artı yedilerden kurtulmamız lazım. Buradan da, buradan da, buradan da ve A'dan da aynı şekilde her taraftan yedi çıkartırsam eğer, buradan da yedi çıkartıyorum. yediyi çıkarttığımızda bakın buradaki artı yedi eksi yediyi artı yedi hepsinde gitti. O zaman A eksi yedi eşittir on iki çarpı A, o da on beş çarpı B, o da on sekiz çarpı C eşittir. Yani on ikinin, on beşin ve on sekizin katları olmalıdır A eksi yedi sayısı. Hemen bunları bir ekoklayalım. En küçük ortak katını bulalım. üç ile başladım. dört, beş, altı. Bir daha üçe böldüm. iki, beş, dört. ikiye geçtim. ikiye böldüm. iki, beş, bir. Bir daha ikiye böldüm. Bura bir, bura beş. beşe böldüm bir. Hepsinin çarpımı bana ekoku verecek. beş kere iki on. Şuraya yazıyorum on. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz ise o zaman bunların çarpımı da yüz seksen oldu. Fakat buraya dikkat. Burası yüz seksenin bir katı olmalıdır. Şimdi A sayısı binden küçükse K'ya öyle bir sayı verelim ki dokuz yüzlerde bir sayı çıksın. Ya da dokuz yüzlere yakın, yani bine yakın bir sayı çıkması lazım. Şimdi ben burada A'ya beş verirsem beş ile hemen sıfırı çarptım sıfır. beş kere sekiz kırk, elde var dört. beş kere bir beş, dört daha dokuz yüz oldu. Demek ki A eksi yedi sayısı dokuz yüz ise buradaki eksi yediyi karşıya atarsak A sayısında alabileceği en büyük değer dokuz yüz yedi olur arkadaşlar. dokuz yüz yedi bakalım hangi seçenekteymiş? Denizli'de. Daha büyük değer veremem çünkü K'ya altı verirsem bini aşacağı için binden büyük olamayacaktır A sayısı. O yüzden A'ya, K'ya en büyük beş verdim. dokuz yüz çıktı. Eksi yediyi de karşıya attığım için dokuz yüz yedi oldu. Doğru cevabı da Denizli bulmuş olduk. Evet, üçüncü soru. A bir doğal sayı olmak üzere A, X, K sembolüyle A'nın X'e bölümünden kalan K'dır cümlesi ifade ediliyor. O zaman buna göre dört basamaklı A sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? A sayısı beşe bölündüğünde bir kalıyor, altıya bölündüğünde iki kalıyor, yediye bölündüğünde de üç kalanını veren bir sayı. dört basamaklı A sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar A'nın x'e bölümünden kalan K'dır demiş ya burada. A'yı beşe böldüğünde kaç kere olduğunu bilmediğim için küçük a diyelim. A kere var, kalan da bir. A'yı altıya böldüğünde iki kalacaksa altı çarpı B artı iki diyeceğiz. Bu A B'yi ben kendim yazıyorum. Ve en son yediye bölündüğünde yedi çarpı C artı kalanımız da üç olduğu için artı üç diyeceğiz. Şimdi bak beş A artı bir, altı B artı iki, yedi C artı üç. Buradaki üçe öyle bir sayı ekleyeceğim ki yedi yapsın. ikiye de aynı sayıyı ekleyeceğiz. bire de aynı sayıyı. Şimdi ben bire kaç eklersem beş yapar? Buraya dört. dört bir daha beş sağladı. O zaman buraya da buraya da aynı sayıyı ekleyebilirim. Başka sayı ekleyemem. Sakın unutma. Buraya dört eklediysen A'ya da dört ekleyeceksin. Gerçekten bir kontrol edelim. üç dört daha yedi sağladı. dört iki daha altı onu da sağlar. dört bir daha beş onu da sağlar. O zaman şöyle yazacağız. A artı dört eşittir beş A artı topladım beş. altı B artı altı ve en son yedi C artı yedi oldu arkadaşlar. Bak burası beşin katı. A'ya ne verirsen ver beşin katı. Burası altının katı. B'ye ne verirsen ver. Aynı şekilde C istediğinde verdiğinde burada yedinin katı. Yani beşin, altının ve yedinin en küçük ortak katını almam gerekir. ikiye böldüm, bölünmedi. üç kere var, bölünmedi. üçe böldüm, bir tek bu bölündü, bölünmedi, bölünmedi. beşe böldüm bir. En son yediyi de yediye böldüm bir. Bak buradaki iki ile beşi çarptım on. on geldi. üç kere yedi yirmi bir geldi. Bunları da çarptığımızda iki yüz on oldu. Demek ki bizim buradaki A artı dört dediğimiz sayımız A artı dört iki yüz onun bir katı olmalıdır. E bu dört basamaklıysa ve en küçük soruluyorsa buraya üç versen altı yüz otuz yapar. dört versen sekiz yüz kırk yapar. beş verirsen beş ile iki yüz onu çarparsak hemen çarparım. beş kere sıfır sıfır, beş kere bir beş, beş kere iki on, yani bin elli oldu. Demek ki A artı dört sayısı bin elli ise dördü de karşıya atıp çıkarttığımızda A sayısı bin kırk altı olacaktır arkadaşlar. Demek ki bu en küçük dört basamaklı A sayısının alabileceği değer bin kırk altıdır. Doğru cevap da Bursa'dır arkadaşlar. Evet, dördüncü soru. Bir fırında çalışan Berke ekmeklerin türlerine göre spa-, e, pişirilme süreleri için aşağıdaki tabloya bakmaktadır. Beyaz ekmeğin pişirme süresi yirmi dakika, kepekli ekmek otuz, tam buğdaylı ekmeğin otuz beş, çavdarlı ekmeğin de yirmi sekiz dakikaymış. Berke her ekmek türünü ayrı bir fırında pişirmektedir. Yani bunu ayrı, hepsini ayrı ayrı fırınlarda pişirecekmiş.
Sabah saat altıda aynı anda dört çeşit ekmeğin pişirme işlemine baş, pişirme işlemini başlatan Berke hiç ara vermeden pişen ekmekleri çıkarıp hemen yeni ekmekleri fırına sürmektedir. Yani bu beyaz ekmeği birincisini pişirdiği yirmi dakikada hiç ara vermeden ikinciyi ekliyor, üçüncüyü ekliyor, dördüncüyü derken aynı şekilde kepekliyi de tam buğdayı hepsini. Hepsini aynı şekilde biri bitince diğerinin arkasına ekliyor. Buna göre Berke saat altıdan en az kaç saat sonra dört ekmek türünde aynı anda pişirmeye başlar? Yani bunların en az kaç katı sonra demek istiyor as- aslında. O zaman biz bu sayıları ne yapmamız lazım? En küçük ortak katını yani ekokunu bulmalıyız. Şöyle sayıları bir yazayım. yirmi, otuz, otuz beş ve yirmi sekiz. Şimdi arkadaşlar beşten başlayalım. Bunlar zaten beşe bölündüğü için dört kere var, altı kere var, yedi kere var. Bu tam bölünmeyeceği için yirmi sekiz olduğu gibi yazıyorum. Şimdi de ikiye bölelim. ikiye böldüm iki, üç bölünmedi, on dört. Bir daha ikiye bölelim. bir, burası bitti arkadaşlar. üç bölünmedi, yedi. üçe böldük bir. En son yedileri de yediye böldük, bir kaldı. beş kere iki on. iki kere üç altı. altı kere yedi kırk iki. Demek ki burası ekokları dört yüz yirmi çıktı. E şimdi dört yüz yirmi bu ne cinsinden, cinsinden verilmişti bana? Dakika. Ben ne buldum? dört yüz yirmi dakika buldum burada. dört yüz yirmi dakika kaç saattir? Biliyorsunuz ki bir saat altmış dakika olduğu için bir saat altmış dakikadır. O zaman dört yüz yirmi dakika kaç saattir diye sorarsa bunu da altmışa bölersek tam yedi saat çıkacaktır. O halde Berke saat altıda başlarsa yedi saat sonra hepsini aynı anda pişirmeye tekrar başlayacağı için altıya da yedi eklersek saat on üç olacaktır arkadaşlar. Tabi bizden kaç saat sonra sorduğu için cevabımız altı. Eğer saat kaçta tekrar pişirmeye başlayacak diye sormuş olsaydı o zaman cevabım on üç olurdu. Yani saat bir olurdu öğleden sonra. Ama bana kaç saat diye sorduğu için pardon cevap yedi bulduk. altı işaretlemişim. Yanlış oldu. Cevabım Bursa olacak arkadaşlar. Yani yedi olmalıdır. Evet, beşinci soruya geçelim. Burada bir dikdörtgenler prizması var. on santimetre, sekiz, beş santimetre. Bunlar tabanlar oluyor. sekiz ile on. Bu da yükseklik. Bir bakalım soruya. Serkan ayrıtları beş santimetre, sekiz santimetre ve on santimetre olan ilaç kutularını yan yana ve üst üste, üst üste dizerek küp şeklinde bir yapı oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar küp oluşturma sorularının tamamı ekok ile çözülür. Bakın böyle yan yana, arka arkaya, üst üste bunları belli bir sırayla dizecek ve bir küp oluşturacak. Küpün her kenarı birbirine eşit olmalıdır arkadaşlar. Tüm kenarlar birbirine eşit olmalıdır. O halde Serkan bu kutuları yapabileceği en küçük küpü yaptığında kırk tane ilaç kutusunun arttığını fark ediyor.
Buna göre başlangıçta Serkan'da kaç adet ilaç kutusu vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz bunların en küçük ortak katını bulmalıyız ilk başta. onun, sekizin ve beşin. beş ile başlıyorum bölmeye. iki, sekiz, bir. ikiye böldüm bire dört. ikiye böldüm iki. En son ikiyi de ikiye böldük bir. beş kere iki on, yirmi. yirmi ile de ikiyi çarptım kırk. Demek ki burası kırk santimetrelik bir küpten oluşuyormuş arkadaşlar. O zaman şöyle düşün. Burası kırk santimetre ise ve bir kenarı da on santimetre olan, yani şu kısa kenarı da on santimetre olan bir ilaç kutusu var. Sen bundan kaç tane onu yan yana koyarsan kırk santimetre elde edersin? dört. Yani aslında kırkı ona bölerek bulabilirim. dört. kırkı şimdi sekizer santimetre olduğu için, burası sekiz olduğu için kırkı bir de ne yapacağız? sekize böleceğiz. Demek ki arka arkaya beş tane koyacağız. Ve son olarak yüksekliğin beş olduğu için bir de kırk sayısını beşe bölüp üst üste kaç adet koyulacağını bulacağım? sekiz. Sonra da bu sayıları ne yapmam lazım? Hepsini çarpmam lazım. dört geldi. beş geldi. Bir de buradan sekiz gelmişti. Bunları çarptığımızda bu küpün içerisinde dört kere beş yirmi. yirmi ile de sekizi çarparsan yüz altmış tane kutu vardır. Yalnız soru bitmedi. Sazan gibi Bursa'ya zıplamayalım. En küçük küpü yaptığında kırk tane ilaç kutusu daha arttığını fark ediyor. O zaman dışarıda da kırk kutu daha varsa yüz altmış zaten küpün içerisinden kırk da artanlar olduğu için doğru cevabımız iki yüz tane ilaç kutusu vardır diyebiliriz. O yüzden doğru cevabım Denizli'dir arkadaşlar. Bu soruya dikkat edelim. Oldukça sağlam bir sorudur. Evet gençler, e, elinizde bu kitap varsa ödevlerinizi çözerken size tavsiyem şu. Önce bir siz soruları çözmeye çalışın. Sonra videoyu açın. Videoyu bir izleyin arkadaşlar. Çözemediğin hangisi? İkinci soru mu? İkiyi izle. Hatta biri çözdüysen de çözüm taktiğini öğrenmek için, hani belki başka bir yolu vardır diye düşün. Çözüm taktiğini öğrenmek için birinci soruyu da izle. Çözmüş olsan dahi ikiyi de hepsini bir izle birden beşe kadar. Ondan sonra soruları tekrar kendi başına çözmeye çalış. Bakalım kaç tanesini doğru yapıyorsun, kaç tanesini yanlış yapıyorsun. Eğer çözemediğin soru varsa zaten buradan baka baka kendinde çözmeye çalışabilirsin. Umarım videolarımız faydalı oluyordur. Umarım e, ödevlerinizde ve soru çözümlerinde etkili oluyordur arkadaşlar. Evet, bir sonraki testte görüşmek üzere. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.